Değerli basın emekçileri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Kolay gelsin. E, bugünkü basın toplantısında iki üç konuya değinmek istiyorum. Bir tanesi Anayasa Mahkemesi. E, dün biliyorsunuz Anayasa Mahkemesi'nin e, yeni üyesinin yemin töreni e, vardı. E, ve e, Anayasa Mahkemesi Başkanı Zühtü Aslan o yemin töreninde bir konuşma yaptı ve o konuşmada e, iki önemli veri sundu. Bunlardan bir tanesi dedi ki iki bin on dokuz yılında kırk üç bin civarında başvuru yapıldı Anayasa Mahkemesi'ne, kişisel başvurudan söz ediyoruz. Bu başvuruların yaklaşık kırk bini sonuçlandırıldı dedi. Fakat bu veriyle birlikte şöyle bir cümle de kurdu. Bireysel başvuruyu başarıyla uygulayan hiçbir ülkede bizde olduğu kadar başvuru yapılmamaktadır dedi. Neden acaba? Çünkü bu başvuruların e, ve verilen kararların yarıdan fazlasının da adil yargılanma hakkına ilişkin olduğunu söyledi yine Anayasa Mahkemesi e, Başkanı e, Zühtü Aslan. Şimdi e, özellikle buna dikkat çekmek istiyoruz. Gerçekten e, bu kadar yoğun bir başvuru varsa ki var, e, bu kadar yoğun bir karar alma durumu ortaya çıktıysa ki olmuş ve bunların da yüzde ellisinden fazlası adil yargılanma hakkına ilişkinse demek ki Türkiye'deki yargıda çok büyük bir sorun yaşanıyor. Anayasa Mahkemesi Başkanı'nın söyledikleri aslında bunu e, bir kez daha hepimize gösterdi. Çok önemli bir cümlesi daha var e, söylediğinin. Dedi ki hukuksuz kalan devlet yaşam destek ünitesine bağlı hasta gibidir. Yani yaşam destek ünitesi meselesi özellikle koronavirüs salgın döneminde hani çok toplumun da bildiği bir konu haline geldi. Yaşam destek ünitesine bağlı hasta gibi, evet, Türkiye Cumhuriyeti Devleti bu durumdadır. Çünkü hukuksuz kalmıştır. Bütün bu veriler hukukun üstünlüğünün işlemediğini göstermektedir. Ee, ve bütün bu konuşulanlar aslında yargının karşı karşıya kaldığı vahim durumu ortaya koymaktadır. Yani yargıda aslında tuz kokmuştur. Anayasa Mahkemesi Başkanı'nın da açıklamaları bunu e, gösteriyor. E, bu ülkede yani bağımsız ve tarafsız yargı kalmamış vaziyette e, ve sadece ve sadece saray hukuku işletiliyor ve adil bir yargılamadan söz etmek mümkün değil. Rakamlar çok açık bir şekilde bunu ortaya koyuyor. Yani bu ülkede aslında iki tane anayasa var. Bir tanesi e, kağıt üzerinde var olan, e, çeşitli sorunları olan, e, çok ciddi e, antidemokratik hükümleri olan bir anayasa ama kağıt üzerinde var olan anayasadan söz ediyoruz. Bu anayasa artık uygulanmıyor. Uygulanmıyor. E, çeşitli örneklerde bunu görmemiz mümkün. E, geçtiğimiz hafta yaşadık. Üç vekilin e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde hukuksuzca düşürülmesi Bunun bir örneğidir. Belediyelerimize kayyum atanması, altmış beş belediyeden elli üçüne kayyum atanmış olması bunun bir e, hukuksuz ve anayasayı çiğneyerek atılan adımlara dair önemli bir e, göstergedir. Özgürlüklerin, demokratik hak ve özgürlüklerin özellikle kullanılmasına dair e, bütün e, engeller, yasaklamalar anayasanın açıkça çiğnendiğini göstermektedir. Bu anayasa uygulanmıyor. Ama bir paralel anayasa var. Sarayın bir paralel anayasası var. O anayasa uygulanıyor e, bulunduğumuz dönemde. Yani hukukun üstünlüğü değil, üstünlerin hukukunun geçerli olduğu bir paralel anayasa tıkır tıkır e, işliyor. Anayasa Mahkemesi Başkanı'nın e, söyledikleri buna dair çok önemli veriler e, sunuyor aslında bize. E, biz bu konuda iki çağrı yapmak istiyoruz. Bir tanesi Anayasa Mahkemesi'ne. Anayasa Mahkemesi hukukun üstünlüğü, evrensel demokratik hukuk ilkelerine uygun davranılması, Türkiye'nin imzalamış olduğu uluslararası demokratik sözleşmelere uygun davranılması konusunda gerekli hassasiyeti mutlaka göstermelidir. Var olan anayasa ve var olan uluslararası demokratik sözleşmeler doğrultusunda adım atmalıdır. Sarayın paralel anayasası doğrultusunda atmamalıdır. Bu çağrımız Anayasa Mahkemesi'ne dönük olandır. Ama bir çağrımız da e, H S K'yadır. Hakim Savcılar Kurulu'nadır. Bakın, eğer ülkedeki yargılamalar adil olmuyorsa, ki olmuyor, Anayasa Mahkemesi'nin verileri de bunu gösteriyor. Adil yargılamanın ortadan kalktığı, hukukun üstünlüğünün ortadan kalktığı, yargıda tuzun koktuğu bir dönem yaşanıyorsa ve Hakimler Savcılar Kurulu bu konuda gereken önlemleri almıyorsa, yargının bağımlı ve taraflı iktidar tarafında olması tutumunu sürdürmeye devam ediyorsa, Hakimler Savcılar Kurulu'nun da aslında neye hizmet ettiği çok açık ortadadır. İkinci e, çağrımız da orayadır. Hiç umutlu değiliz Hakimler ve Savcılar Kurulu'nun iktidarın karşısında bağımsız ve tarafsız bir yargı doğrultusunda davranacağı e, e, konusunda, ama biz yine de çağrı yapalım. Madem siz bir anayasal kurumsunuz, aynı zamanda yapmanız gereken şey yapmanız gereken şey anayasanın ve Türkiye'deki yasaların ve uluslararası demokratik sözleşmelerin yargı alanında uygulanmasını sağlayacak düzenlemeler ve atamalardır. Bunu bir kez daha e, hatırlatmış olalım. E, bugün iki vekilimiz şu anda Anayasa Mahkemesi'ne e, gittiler. E, bir e, başvurumuz var. Özellikle geçtiğimiz hafta anayasaya aykırı bir biçimde, demokratik iradeye ve demokratik teamüllere aykırı bir biçimde milletvekillikleri düşürülen e, Diyarbakır Milletvekilimiz Musa Farisoğulları ve Hakkari Milletvekilimiz Leyla Güven hakkında başvuru yapmak için e, hukukçu e, Arkadaşlarımızla birlikte iki vekilimiz, e, Diyarbakır Milletvekilimiz Hişyar Özsoy ve Batman Milletvekilimiz Necdet İpekyüz şu anda Anayasa Mahkemesi'nde e, bulunuyorlar. E, başvuruları e, yapacaklar. Çünkü e, bizim tespitimize göre e, bu e, geçtiğimiz hafta atılan adım e, anayasanın e, ikinci, onuncu, on üçüncü, yirmi beşinci, yirmi altıncı, altmış yedinci ve seksen üçüncü maddelerine aykırıdır. E, Türkiye Büyük Millet Meclisi İç Tüzüğü'nün yüz otuz sekizinci maddesine aykırıdır. Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin on, on bir ve on sekizinci maddelerine e, aykırıdır. E, biz bu nedenle e, demokratik e, e, iradenin çiğnenmiş olmasından dolayı, ulusal ve uluslararası mevzuata aykırılıklardan dolayı ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin teamüllerine uygun olmamasından dolayı Anayasanın seksen beşinci maddesi uyarısınca e, bu alınmış olan kararın iptali ve milletvekilliği sıfatının iadesini talep eden başvurumuzu bugün e, yapmış olacağız. Şimdi e, bu konuyu önemsiyoruz. Bu konuda genel kurulda da çeşitli açıklamalar yaptık ve yapmaya devam edeceğiz. Bakın e, bir kez daha hatırlatmış e, olalım. E, özellikle iktidara ve yargıya dönük olarak bunu e, söylüyorum. E, şimdi biz dedik ki bu e, özellikle e, evet başvurunun yapıldığını şimdi öğrendik. Böylelikle e, anayasal süreci de tekrardan e, başlatmış e, olduk. Biz özellikle dedik ki e, Leyla Güven ve Musa Farisoğulları hakkında alınmış olan mahkeme kararları e, bu iktidarın Fethullahçı savcı ve hakim suçlamasıyla görevden uzaklaştırdığı ve şu anda bazıları cezaevinde bulunan, bazıları da yurt dışına çıkmış olan savcı ve hakimlerin marifetidir dedik. Bunu örnekleriyle anlattık. Bir kez daha hatırlatalım ki o alınmış olan kararın soruşturmasını dönemin özel yetkili Cumhuriyet Savcısı başlatmıştır. Ergun Tokgöz meslekten ihraç edilmiş, ardından tutuklanmıştır. O dönem gözaltına alınan siyasetçilerin ifadesini Cumhuriyet Savcısı Adem Özcan almıştır. Keza meslekten ihraç edilmiştir ve yargılanmaktadır. Yine e, o dönem e, K C K soruşturmaları kapsamında gözaltına alınanların e, hakkında telefon dinlenmesi, fiziki takip, gözaltı, yakalama ve tutuklama kararlarını veren hakimler Ömer Sevgili Ocak ve Suna Yeşilküçük, İsmail Gözükara, Ömer Yıldırım ve Suna Yeşil de ihraç edilmiş ve tutuklanmıştır. Şimdi bu çok açıktır. Başka örnekler de vardır. Başka isimleri de e, e, sayacağız. Teker teker bunların hepsini anlatacağız. Genel kurulda da söyledik. Cumhurbaşkanlığı forsuyla yayınlanmış olan kitapçıkta on soruda FETÖ gerçeği kitapçığında Fethullahçı kumpas diye e, ifade ettikleri davaların içinde Ergenekon, Balyoz sayılırken üçüncü dava K C K davası olarak sayılmıştır. Biz bunu ortaya çıkardığımızda, bunu açıkladığımızda yaptıkları iş o broşür üzerinde tahrifat yapıp K C K lafını oradan çıkartmak olmuştur. Çok açık bir biçimde biz bu iktidarın ve şu anda sürmekte olan yargı sisteminin aslında Fethullahçı diye suçladıkları, FETÖ'cü diye suçladıkları, e, iddialarda bulundukları savcı ve hakimlerin önemli bir kısmı tarafından hazırlandığını, yürütüldüğünü biliyoruz ve bu iktidar, bu iktidar bu iddianamelerle ve bu açılmış olan davalarla, bu mahkemelerin sonuçlanmasıyla ortaya çıkan durumu ort-, yok hükmünde saymak ve hukukun üstünlüğünün işlediği e, bir yargılama yapmak yerine onların mirasını devralmıştır, onların sürdürücüsü olmuştur ve şu anda onların e, devamcısı pozisyonundadır. Bunu bir kez daha hatırlatmış e, olalım. E, bir konuya daha kısaca değineceğim. Bunu genel kurulda da gündeme e, getireceğiz. Bir yeni valilik kararnamesi çıktı biliyorsunuz ve e, çok sayıda e, ilin, kırk bir ilin valisi değiştirildi. Bu e, vali, değiştirilen valiler arasında e, üç kayyım da var. Diyarbakır, Mardin ve Siirt valileri ve şu andaki kayyımlar da var. Ee, biz bunlar hakkındaki e, bunların yaptığı her türlü usulsüzlüğü, her türlü yolsuzluğu defalarca genel kurulda gündeme getirdik. Sayıştay raporlarına yansıdı. Mardin özellikle vurgulayarak söylüyorum. Diyarbakır kayyımı ve Diyarbakır eski valisi diyelim, sahte dezenfektan dağıtarak halk sağlığıyla bile oynadı. Bunu da dile getirdik. E, Siirt kayyımının göreve geldiği ilk anda yaptığı ilk iş e, Kürt halkının değerlerine saldırmak oldu e, ve e, e, kütüphane yıktırmak e, oldu. Kürtçe tabelaları kaldırmak oldu. Şimdi bu atamaların nedenlerini bilmiyoruz elbette. Bunları e, öğrenmek için de e, çalışacağız, uğraşacağız. Ama şunu açıkça söyleyelim ki bu merkeze alınmış olan Diyarbakır, Mardin ve Siirt valilerinden söz ediyorum. Kayyım olarak atanmış olanlarda. Sanmasınlar ki, sanmasınlar ki iki elimiz yakalarında olmayacak. Sanmasınlar ki o kayyımlar döneminde yapmış oldukları hukuk, hukuksuzluklar ve usulsüzlükler nedeniyle onların peşini bırakacağız. Hiç sanmasınlar. Kesinlikle bunun takibini yapmaya devam edeceğiz. Özellikle, özellikle vurgulayarak söylüyorum. Mardin e, valisi ve kayyımının hani geçmişte yaptığı usulsüzlükler, hırsızlıklar ve yolsuzlukların yanı sıra çeşitli illerde, yani Mardin'e gelmeden önce yaptıklarının yanı sıra Mardin'de yaptıklarında e, elbette ki e, hukuk yoluyla, demokratik siyaset yoluyla hesabını sormaya devam edeceğiz. Şimdi bir son konu bu konuyla e, ilgili Değinmek istiyorum çok uzatmadan. Genel kurulda da söyledim. Şu anda e, on altısı yirmi altıncı dönemden e, kalan ve yirmi yedinci dönemdeki vekillerimiz hakkında gelmiş olan meclise fezleke sayısı, ben ilk genel kurulda söylediğimde sekiz yüz iki idi, şimdi sekiz yüz on üç oldu. Şu an diyorum çünkü her gün fezlekeler gelmeye e, devam ediyor. Ve bu fezlekeler tamamen hukuksuz bir şekilde hazırlanmış, tamamen savcıların, aslında stajyer savcı bile olamayacak e, savcıların e, hukuku çiğneyerek alelacele kendilerine birer H D P'li vekile fezleke hazırladık madalyasını, o teneke madalyayı taktırmak için hazırladıkları fezlekelerdir. Bunların tamamı, tamamı e, çıkardık, dökümünü yaptık. Bu fezlekelerin tamamı vekillerimizin ya basın toplantılarında ya halk toplantılarında yaptıkları konuşmalardır, basın açıklamalarıdır. Tamamen bundan e, ibarettir. Yani tamamı düşünce ve ifade özgürlüğü kapsamında ve vekil dokunulmazlığı kapsamında anayasanın ilgili maddesi çerçevesinde ele alınması gereken konulardır. E, ve e, bunların dökümü elimizdedir. İçinde o kadar tuhaf fezlekeler vardır ki anlatmakla bitmez. Yani niye stajyer savcılar bile yapmaz diyorum. Yani mesela Urfa vekilimiz Ayşe Sürücü bir fezlekede Diyarbakır vekili olmuştur. Bir fezlekede Şırnak vekili olmuştur. Böyle çok örnek vardır. Mesela e, diyorum ya hani konuşmalarından dolayı hazırlanmış olan fezlekelerdir diye, bazı fezlekeler konuşmamalarından dolayı hazırlanmıştır. Yani diyelim bir vekilimiz eş genel başkanımızın konuşma yaptığı bir toplantıda o konuşmayı dinlemiştir. Savcı fezleke göndermiştir. Demiştir ki eş genel başkanın yaptığı konuşmaya itiraz etmediği için, sustuğu için fezleke göndermiştir milletvekilimiz hakkında. Çok sayıda böyle fezleke vardır. Ya böyle savcı olur mu? Bunlar hangi hukuk fakültesini bitirmişler? Bunlar diplomalarını hangi bakkaldan almışlar? Bunları sormak istiyoruz. Böyle şey olmaz. Bu tamamen ama tamamen iktidarın planı doğrultusunda Adalet ve Kalkınma Partisi'nin savcıları olarak çalışan savcıların hazırladıkları ve Halkların Demokratik Partisi'ni, H D P'yi demokratik siyaset alanından tasfiye etmek için uydurulan fezlekelerdir. Çok açık ortadadır. Bir tane yine ilginç bir fezleke var. E, milletvekilimiz, e, Urfa milletvekilimiz Ömer Öcalan hakkında. Onun e, sosyal medya hesabı Ay Yıldız Tim adlı ırkçı e, bir ekip tarafından ele geçirilmiş. O ırkçı ekip ele geçirdiği sosyal medya paylaşımları hesaptan paylaşımlar yapıyor.
E, vekilimiz hakkında o ekibin, Ay Yıldız Tim'in yaptığı paylaşımlar nedeniyle fezleke gönderilmiş. Yani sanki vekilimiz yapmış. Ya ele geçirilmiş hesap. Üstüne kendi damgalarını koymuşlar. Buna rağmen fezleke gelmiş. Yani durum hukuk açısından vahimdir. Anayasa Mahkemesi Başkanı'nın o nedenle söyledikleri son derece önemlidir. E, ikinci değinmek istediğim konu e, işsizlik verileri. Bugün biliyorsunuz e, TÜİK e, yeni veriler açıkladı ve işsizliğin Mart ayında e, düştüğünü e, ve e, işsizlikte dünyanın hiçbir ülkesinde koronavirüs salgın döneminde olmazken Türkiye'de işsizliğin azaldığına dair bir veri yayınlandı. Yani insan ne diyeceğini şaşırıyor. Çok normal ama normal. Bu verilerin çarpıtılmış, manipüle edilmiş, Hazine ve Maliye Bakanı'nın koltuğunu korumak üzere hazırlanmış olan işsizlik ve enflasyon verilerini tabii ki böyle açıklayacaklar. Neden? Çünkü biliyorsunuz e, uzun zamandır TÜİK'e yönelik bir operasyon yapılıyor. Önce e, TÜİK Başkan Yardımcısı iki bin on sekiz Ekim'inde görevden alındı. Daha sonra iki bin yirmide on altı Mayıs ve yirmi, e, yirmi iki Mayıs'ta yine Başkan Yardımcısı görevinden alındı ve yeni başkan atandı yirmi iki Mayıs'ta. Dün de yine resmi gazetede yayınlandığına göre Cumhurbaşkanlığı kararıyla on bölge müdürü TÜİK'te görevden ayrıldı, e, alındı. Neden bunlar görevden alınıyor? Çünkü TÜİK e, iktidarın, Hazine ve Maliye Bakanı'nın istediği verileri açıklasın diye e, bunlar e, görevden alınıyor ve e, adeta TÜİK iktidarın yalanlarının istatistik bültenini yayınlayan bir kurum haline getirildi. Yani asla inanılmayan şeyler. Dediğim gibi koronavirüs salgın döneminde e, bütün dünyada işsizlik e, büyük ölçüde artmışken nasıl olduysa Türkiye'de işsizlik e, e, düşmemiş. E, çok tuhaf. Ama tuhaf olan ne biliyor musunuz? Aynı o bültende, iktidarın istatistik bülteninde yazdıkları başka bir veri daha var. Yani söyledikleri yalan aynı bültenin içinde tekzip ediliyor. Nerede tekzip ediliyor? İşsizlik azaldı propagandası yaparken aslında e, istihdam arttı algısı yaratmak istiyorlar ama veriler neyi gösteriyor? İstihdam artmamış. Ne eğitimde ne de istihdamda olanların oranı bir önceki yılın aynı dönemine göre artmamış, e, azalmamış. E, dört nokta iki puanlık artışla yüzde yirmi sekiz e, seviyesinde e, e, bir artış gerçekleştiğini görüyoruz. Yani aslında halk iş bulabilme umudunu kaybetmiş.
Halk iktidardan umudunu kestiği gibi iş bulma umudunu da kaybettiği için başvurmuyor artık. Bu veriler bunu gösteriyor. on beş yirmi dört yaş grubuna baktığımızda genç nüfusta işsizlik oranı yine yüzde yirmi beş. Resmi rakamlara göre böyle bir durumla karşı, karşı karşıyayız. Yani bu iktidarın kendisine uygun olan verileri ortaya çıkartmak için devletin kurumlarında operasyon yapması ve kendi istediği ekipleri oraya yerleştirerek bu verileri ortaya çıkarması, işsizlik oranlarında olsun, enflasyon oranında olsun ve diğer makroekonomik oranlarda olsun gerçekleri örtemez. Bunu bir kez daha vurgulamış e, olalım. Bu iktidarın e, çok sahte gündemlerle uğraştığını biliyoruz. Yani e, ben çocuktum, bu ülkedeki iktidarlar Ayasofya meselesini tartışırlardı. E işte şimdi saçlarım beyazlandı. Hala bu ülkenin iktidarları Ayasofya meselesini tartışıyor. Sahte bir gündem. Şimdi işsizliği konuşmayalım, enflasyonu konuşmayalım, hayat pahalılığını konuşmayalım diye böyle sahte gündemlerle insanları meşgul ediyorlar. İktidarın esas konuşması gereken şey halkın gündemi olan işsizlik, yoksulluk ve geçim derdidir. Bu ülkenin hukukunun ortadan kaldırılmış olmasıdır. Bu ülkedeki demokratik işleyişlerin ortadan kaldırılmış olmasıdır. Bütün kurumların iktidarın hedefi doğrultusunda yeniden inşa edilmiş olması ve bütün ayarların, devletin bütün ayarlarının bozulmuş e, olmasıdır. Bakın iş yerleri esnaf kepek, kepenk indiriyor. Şimdi normalleşme dönemi diye esnaf kepenklerini kaldırdı ama ne oluyor? Bir karşılığı yok bunun. Çok ciddi sıkıntılarla karşı karşıya oldukları e, ortada. Dolayısıyla e, bu ülkeyi demokrasiyle, hukukla e, değil krizle yönetmeyi temel politika haline getiren bir iktidarla karşı karşıyayız ve parlamentoyu da sarayın şubesi gibi görüyor bu iktidar. Bunun da farkındayız ve buna karşı da hem e, parlamentoda hem de parlamento dışındaki demokratik siyaset mücadelemizi, adalet ve hukuk mücadelemizi elbette ki sürdürme konusunda son derece kararlıyız. E, bugün söylemek istediklerim e, bunlardı. Herhangi bir sorunuz varsa alayım, yoksa e, evet buyurun.
Eş Genel Başkan Pervin Buldan'ın bazı açıklamaları, Eş Genel Başkan Pervin Buldan'ın bazı açıklamaları oldu.
Duyamadım. Evet.
İttifak konusunda özellikle aynen aktarıyorum. Artık kimse kapalı kapılar ardında H D P ile ittifak görüşmeleri yapamayacak. E, halkımız bunu kabul etmiyor. Halkımız şeffaf ve açık bir ittifak istiyor. Bunun için kapılarımız bütün muhalefet partilerine açıktır.
Bu sözleri değerlendirmenizi rica edeceğim. Neden böyle bir çağrı ve açıklama geldi? Teşekkürler.
Şimdi efendim geçenlerde bir e, tutum belgesi açıkladık. dokuz maddelik, e, sizin de dikkatinizi çekmiştir. Eş genel başkanlarımız açıkladı. Ve Türkiye'de acil olarak e, demokrasi açısından, hukuk açısından, adalet açısından, e, emeğin hakları açısından ve sosyal haklar açısından yapılması gerekenleri dokuz maddede topladık ve bunu açıkladık. Ve bunu açıklarken de şuna işaret ettik. Dedik ki bu iktidar Türkiye'de demokrasi, adalet, hukuk adına ne varsa ortadan kaldırmış vaziyettedir ve devam da etmektedir bu tutumuna. Dolayısıyla geniş bir demokrasi ittifakı, yani hem toplumsal muhalefetin hem siyasal muhalefetin, meclis içinde olsun meclis dışında olsun, e, muhalefetin geniş demokrasi ittifakını gerçekleştirerek demokratik hak ve özgürlükler konusunda, hukuk ilkeleri konusunda, e, Türkiye'nin imzalamış olduğu uluslararası demokratik sözleşmeler konusunda bir mücadeleyi ortaklaştırması, büyütmesi, toplumsal adalet ve hukuk mücadelesini geliştirmesi çok önemlidir dedik. Bu açıklama e, bir çağrıydı aslında. Hem toplumsal hem siyasal muhalefete, hem meclis içine hem meclis dışına çok açık bir çağrıydı. Eş genel başkanlarımızın bu son bir hafta içinde çeşitli saha çalışmalarında ki şu anda illeri dolaşıyorlar ve illerde görüşmeler yapıyorlar. Hem il ve ilçe örgüt yöneticilerimizle hem sivil toplum kuruluşlarıyla yapmaya da devam edecekler önümüzdeki haftalarda. Onlara yönelik çağrısı buydu. Dolayısıyla eş genel başkanlarımızın söyledikleri bu açıdan ele alınırsa daha doğru ve gerçekçi olur. Meseleyi sadece bir seçim ittifakıyla sınırlı görmeyen, tam tersine bir demokrasi ittifakının, adının bu olması gerekir diye söylemiyoruz ama bir demokrasi ittifakının asgari demokrasi talepleri çerçevesinde buluşması, bu doğrultudaki mücadeleyi ortaklaşması, ortaklaştırması Türkiye'nin geleceği açısından da, Türkiye'de yaşayan bütün farklı halklar, inançlar açısından da son derece önemlidir ve yaşamsaldır diye düşünüyoruz. Başka bir soru var mı? Yok herhalde. Peki, çok teşekkür ediyorum. Size kolay gelsin çalışmalarınızda. Ben genel kurula geçiyorum.